Videoya hoş geldin. Bugün gluten nedir bunu konuşacağız. Gerçekten zayıflamak için sadece glutensiz mi beslenmek lazım? Yoksa glutensiz beslenme çölyak hastalarına özel bir şey mi? Bunların hepsini tam olarak anlayacaksın. Özellikle ekmeğe elastikiyet kazandıran gluten modern diyetin bir parçasıdır. Fakat son zamanlarda çok fazla gluteni suçlayan cümleler duyuyoruz. Glutensiz diyeti övenler var. Glutensiz diyet yapmak zorunda olduğumuzu söyleyenler var. Şimdi senin kafanı karıştırmadan güzelce her şeyi açıklayacağız. Fonksiyonel tıp modern tıpa zıt bir şekilde hareket ederek insanlarda tedaviye başladığı zaman bütüncül bir yaklaşımı ele alır. Yani bireyin genetik yapısını, günlük yaşamdaki alışkanlıklarını, bağırsak sağlığını, ruhsal durumunu, birçok şeyi değerlendirerek genel bir tedavi uygulamaya çalışır. Bu bakış açısıyla yaklaştığımızda glutenin yalnız çölyak hastaları için değil, daha geniş bir popülasyon içinde sağlık riskleri oluşturabileceğini anlamaktayız. Tabii ki burada bahsi geçen günümüzdeki gluten. Belki gerçekten atalarımızın yediği ekmekleri yeseydik böyle olmayacaktı.